Kültür insanın olmazsa olmazı ve kültüründen koparılmış, yasaklanmış bir birey yahut da bir toplum çok tehlikeli olur. Çünkü kendi özünden uzaklaşmış bireyin bir toplumun geleceği için bir hayrı olmaz. Kültür deyince benim aklıma çocukluğum geliyor. Şu an kültürel işlerle iştigal etmeme rağmen çocukluğuma dönüyorum. Çünkü işte ben 73 doğumluyum. Küçükken elektrik yoktu köyümüzde. Akşam yemeğinden sonra orada toplanırdık. Çirokbejler, öykü anlatıcısı demek çirokbej ve dengbejler stranlarını söylerlerdi. Dengbej de söz sanatçısı, Türkçe aşık ozan diyelim ona. Onlar da stranlarını, türkülerini söylerlerdi, destanlarını söylerlerdi.